Hiçbir kurşun yürekleri böylesine dağlamadı. Düştüğü yerde kor olup ağlamadı. Ne cepheler ne savaşlar gördü, bu vatanın bağrında asil Türk evlatlarına hainler tarafından sıkılmadı. Hainler tarafından sıkılmadı. Yan yüreğim al bayrakla, kal yüreğim vatan aşkıyla, sulan sulan şehidimin kanıyla, köklerinden filizlen gül yüreğim dualarla.
Yan yüreğim al bayrak, kal yüreğim vatan aşkı.
Sen ne acılar çektin özgürlük yolunda, dillerden tekbirler yükselsin gökyüzüne, nakış nakış işlensin bedenime, ruhuma, kalbime. Bir ölür, bin diriliriz. Gökyüzünün kartalları, Rabbimin neferleriyiz. Şehadet şerbetini zemzem suyu diye içeriz. Sil gözyaşını annem. Kimi zaman vatanın bağrında açan kır çiçeği, kimi zaman oluruz nergis. Kutlu peygamber duasıyla cennetteyiz. Başımız dik, asla, asla eğilmeyiz. Düşmana korku salarız, Hazreti Ali'nin kılıcı gibi. Heybetimiz yürekleri titretir, Hazreti Hamza'nın duruşu gibi. Aşarız engelleri çağlayan su gibi. Bir aslan çakal sürüsünün önünde boyun boyun eğer mi?
Gel ey bayrağım, kızıl rengine bürüneyim. Dalgalan dalgalan denizler gibi senin aşkından delireyim. İsterseniz bedenimi parçalayın, gözlerimi dağlayın. Şanlı bayrağım, hilalim uğruna göğsümden vurulayım. Şehitler kervanına katılayım. Öleyim, öleyim, tekrar gölgende dirileyim. Öleyim, öleyim, gölgende aziz milletimle dirileyim. Gölgende aziz milletimle dirileyim. Anne kokusuyla uyanmak isterim. Hem öksüzüm hem yetimim. Kime derdimi söyleyeyim? Gözümdeki yaşı kime sildireyim? Üşüyen ellerimi kime vereyim? Buz tutmuş kalbimi nerede ısıtayım? Rabbimden ne olsun dileğim? Her gün okula başım önümde eğik giderim. Anne babasıyla okula giden çocukları utangaç gözlerle seyrederim. İçten içe yanar yüreğim. Hani benim annem, hani benim babam, nerede, nerede derim. Sensin Rabbim, tek sahibim. Arkadaşlarım beslenmesinde yer poğaça börek. Ben yerim utanarak kuru ekmek. Harçlık isterken akrabalarımdan üzülerek, yangın yerine döner yüreğim ezilerek. Bayramlar gelir, herkes neşe içinde. Hani benim oyuncaklarım, çocukluğum, başımı okşayan annem, babam nerede? Tozlu ayakkabım, yırtık elbisemle, uçurtmanın kanadında, hayallerimde.
Parklarınız vardır, sizin çocuk parkları. En çok orada yaralanır yüreğim. Anne babasıyla el ele tutuşan çocukları görür, salıncakta oturur, beni sallayacak birini beklerim. Düşerim, dizim kanar, yoktur, yoktur bir üfleyenim. Gittim anne babamın mezarına, kokladım güllerini, sanki kokuları yanımda. Yüzümü sürdüm topraklarına, başımı koydum kuruyan otlara. Ellerime dikenler batsa da gözyaşlarımla suladım mezar taşlarını. Melekler şahittir, şahittir feryadıma. Gece olmuş neyime, bir ninni, bir masal istedim. Yok ki söyleyenim. Küçük yaşta büyüdüm. Çocuk olmaktı tek hayalim. Çocukluğumu yaşamaktı tek dileğim. Yorganı başıma çektim. Bekledim, bekledim, bekledim. Size kavuşacağım elbet bir gün. Henüz daha ölmedim. Henüz daha ölmedim. Sitem etme aşktan yana ey gönlüm. Senin de kıymetini bilen biri çıkar elbet. Yerden yere paspas gibi vursa da gönlünün duvarına asar sabret, sabret, sabret. Varla yok bir değil ki, gönlümdeki aşk ateşini doldur ey saki. İnsan dengi dengini bulamaz ki, gönüller bulsun dilim sen sus yeter ki.
Uçsuz bucaksız bir kainattayım. Sanma seni unuturum, her an yanmaktayım. Vuslat uzak, yollar uzun her daim. Bu yolda çile çekene sor, o zaman anlarsın ne haldeyim. Yağmur yağdığı toprağı unutur mu? Toprak açan çiçeği kurutur mu? Çiçek tutan eli kanatır mı? Kanayan gönül senle olsun. Seni unuttuğum her an bana haram olsun. Seni unuttuğum her an bana haram olsun. Sineme vurdum hançeri, sensizlik koyu her an zemheri. Gel, gel bekletme beni, gözümün nuru, evrenimin güneşi. Gel, gel bekletme beni, gözümün nuru, evrenimin, evrenimin güneşi. Masmavi deniz, masmavi gökyüzü. Rengarenk içim, rengarenk seninle yeryüzü. Dalgalar gibi kuşat beni, yok et içimdeki hüznü. Sevgimin kaynağı sensin, sensin hayatın özü, sensin hayatın özü. Her şey yüzünü güneşe döner. Yaşam geçip gider, yangınlar bir gün söner. Nasibinde varsa su içmek, damlalar en sert kayaları deler. Ne kadar yalan söylersen söyle, ancak, ancak doğruyu gözler söyler. Gemiler limanlara yanaşır. Martılar hırçın bir şekilde gökyüzünde dolaşır. Lavanta kokusu etrafıma yayılır. Özlemin dünyamı, yokluğun güneşimi karartır.
Sana kavuşmak istedikçe yollar uzar, kader bana türlü tuzaklar kurar. Aşk ateşinde Leyla Mecnun'u, Kerem Aslı'yı arar. Bakma kalbine, aynadaki sevgili seni yaralar. Nice sultanlar tacı tahtı bıraktı. Savaşların kaynağı hırs, barışın kaynağı aşktı. Asıl özgürlük senin yolunda tutsak olmaktı. Beni arayanlar gönül mahzeninde bulacaktı. Gönül mahzeninde bulacaktı. Lokman Hekim buldu her derde çare. Bulamadı gönlümdeki sevgiliye yare. Tutmak isterken ellerini, görmek isterken gözlerini, çığ düştü en derinlerime, çığ düştü hayallerime. Zemheri karanlığın aydınlığında yollara düşüyorum. Kaldırımlar yoldaş bana, çilekeş gönlüm sırdaş bana. Sis perdesi aralanıyor gözlerimde. Yangınlar sönüyor gönül penceremde. Fırtınalar kopuyor bedenimde. Reyhan kokun ilaç bana, ellerin merhem, kan damlayan yarama.
Gökyüzünde şimşekler çakıyor, şimşekler çakıyor. Bulutlar parçalanıyor. İçimdeki dağlarda sesin yankılanıyor. Hasretin damla damla buhar oluyor. Toprak kokuyor. Saçların götürüyor beni uçuruma. Tebessümün bir umut oluyor hayatıma. Tebessümün bir umut oluyor hayatıma. Seherlerde yükseliyor bir kuşun kanat sesi. Taştan kaleleri yerle bir eder görünmezlerin efendisi. Bedenim kafes, özgürlüğün son nefes. Zormuş, zormuş bu hayatın bilmecesi. Çözenler haldaş bana, yürüdüğüm yol yoldaş bana. Derdim derdime avare, sensin sensizliğe tek çare. Saraylarda olsam ki ne, sensizlik yoldaş bana. Geceler kardeş, kalemim, kalemim sırdaş bana. Geceler kardeş, kalemim, kalemim sırdaş bana. Kalemim, kalemim sırdaş bana. Kim demiş hayatın yükü ağır? Her şey bir bakışta, bir gülüşte saklıdır. İçimde bir yerde bir çocuk neşesi vardır. Sen yeter ki bak gözlerime, gül ey sevgilim, karda açan çiçeğim.
Sonbaharda yapraklar dökülür. Sır perdesi aralanır, çözülür. Hüzünler kaybolur, dertler sökülür. Sen yeter ki bak gözlerime, gül ey sevgilim, karda açan çiçeğim. Her şey masumdur seninle. Kin, nefret kaybolur ellerinde. Bir sen vardır içimde, sır perdemde. Sen yeter ki bak gözlerime, gül ey sevgilim, karda açan çiçeğim, karda açan çiçeğim. Tarifi imkansızdır seninle geçen zamanın. Hatırası canlanır gözlerimde her anının. Bir olur ruhlarımız, filizlenir kalbimde sevgin. Sen yeter ki bak gözlerime, gül ey sevgilim, karda açan çiçeğim, çiçeğim. Sesin şırıl şırıl su misali, özlemin içimde kor sanki bir samyeli. Yakar sensizlik beni, tüm varlığımı, bedenimi. Seni düşünürüm, hayalini kurarım geceleri. Sen yeter ki bak gözlerime, gül ey sevgilim. Seni sonsuza dek seveceğim. Meçhule giden yollarda seni bekleyeceğim. Seni sonsuza dek seveceğim. Meçhule giden yollarda seni bekleyeceğim. Gözlerinin içine bakınca hatıralar canlanır. Rüzgarlar getirse kokunu, hasretin bir hançer gibi yüreğime saplanır.
Bir gülüşünde ne sırlar gizlidir. Gitsen uzaklara, kendini vursan yalnızlık sahiline, sendeki güzelliği görmeyen delidir. Unutamazsın, unutamazsın sen beni. Ruhum ruhuna tutsak ey sevgili, ey sevgili. Zaman geçer, gün geceye kavuşur. Bir çiçeğin güzelliğinde teselli ararsın. Yalnızlık dört bir yanı sarar, ezgilerle gökyüzüne dalarsın. Aşıklardan beni sorar, işte o an tutamadığın el için aşkın ateşinde pervane olup yanarsın, pervane olup yanarsın. Unutmak için parçalasan da zihnini kemiren düşünceleri, yorgun düşer, uykulara dalarsın. Unutamazsın, unutamazsın sen beni. Ruhum ruhuna tutsak ey sevgili, ey sevgili. Saçlarının kokusu parmak izlerimde. Aynaya bakma, görürsün tüm benliğinde. Bir damla gözyaşı düşer sessizce kalbinden kalbime. İşte o an nefesin olurum, hayat bulurum bedeninde. Unutamazsın, unutamazsın sen beni. Ruhum ruhuna tutsak ey sevgili, ey sevgili. Kainatın bir yaratılış nedeni vardır. Seni yaşatan bendeki sonsuz aşktır. Çöller bir damla suya, dalgalar denize muhtaçtır. Her zerrem, her zerrene ilaçtır. Unutamazsın, unutamazsın sen beni. Ruhum ruhuna tutsak ey sevgili, ey sevgili.
Gökyüzünde fırtınalar kopsa, dağlar parçalanıp yerle bir olsa, dört bir yanı sessizlik, varlık alemini bensizlik kuşatsa, karanlık tünelin sonunda bir ışık varsa, işte o an unutamazsın, unutamazsın sen beni, ruhum ruhuna tutsak ey sevgili. Dünyadaki tüm güzellikleri yoluna serseler, aşkın kokusuyla harmanlayıp cennetten bir gül verseler, bağrında yanan ateşi söndürseler, ruhunu semaya yükseltseler, bedenini yedi kat derine gömseler, unutamazsın, unutamazsın sen beni, ruhum ruhuna tutsak ey sevgili, ey sevgili.